Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu seriyi benim için çok ayrı bir yere sahip çünkü bu kanalımdaki ilk video olacak. Ayrıca abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Unutursanız da gönlünüz sağ olsun. Haydi bakalım başlayalım. İlk önce serimizi güçlendirelim. Evet. Let's go. Okay. Tamam. Bitti. Büyük başarı. Tamam. Hadi let's go. Şimdilik botlarla oynayacağız. Sıkıntımız yok o konuda. Tamam hadi başla. Hadi. Tamam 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 tamam. Sıkıldım. Hadi başlıyoruz. Tak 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 tak. <clears throat> Sesim biraz kötü çıkıyor olabilir. Sesimde bir şey var. Gıcık tuttu galiba. Onun için en baştan herkesten özür diliyorum. Şimdi hızlıca güçlü küplerini toplayalım. Tak. Tak. Uzak dur. Ondan Poco geliyor. La Poco, Poco bana bir şey yapamaz. Bir dakika. Teşekkür ederim Poco. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gider misin? Ayı AI. AI ayı. Git. Enayi vuramadı. Vurdu galiba. Push hızlı da vuruyor. Uzun süre konuşmamı özür dilerim arkadaşlar. Şimdi uzun süre konuşamadım. Onu dalınca oluyor. Pardon ha. <laughs> Şimdi adamı bekliyoruz. Neredesin lan? Saklanıyorum çalının içinde. Beni bulamaz. Wow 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 wow. Gel çalıdan çıktığında böyle yapıyorsun. Bö, korkulu kabusun geldi.
Bling bling.
İşte bu be! İşte bu!
Let's go!
Evet arkadaşlar, küçük bir teknik aksaklıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi daha deminki yayını bitirdim zaten. Yayın demeyeyim de işte kısmı bitirdim. Her seferinde 3 kere açacağız. Şimdi Nita'yı alıyoruz. Wow. Tamam, Nita'yı aldık. Savaş topunu aldım. Gidiyorum. Aa, tamam. Okey. Domyon Gunke Unke. Atalarımız ne demiş? Domyongır. Unke Unke Unke. Büyücü Barley kostümünü ben niye alıyorum lan? Ne? Ne? Brawl Stars. Brawl Stars ne? Destek. Bana hem Barley geldi hem de büyük Barley. O nasıl oluyor lan? Süper. Ne diyorsun oğlum? Çok iyi. Dur, zincir teklifleri alayım da. Ses efektlerinden ağız yapıyorum. Tamamdır. Ses efektleri ağız yapıyorum. Ağızda ses efektleri yapıyorum da öyle yanlış söyledim. Açtık, ne çıktı? Su altı çıktı. Kara köpek canım. Altın işe yaramıyor ki önceden. Gerçekten de çok işe yarar, o ayrı konu da. Açıl artık. Yarım saatte anca açılıyor. Açıldı. 50 mücevheri ne yapayım ben? Al bunu götünüz. Tamam. Pam. Megakutu alabiliyor muyuz? Hadi. Megakutu vermiyor ya. Hayır ya. Hayır ya. Pap pap pap. Oo, 100 altın bingo gelmiş. Bingo. Bluey'deki bingo değil, yanlış anlaşılmasın. Bam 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 bam. Oy oy wow. Tamam, bir dakika arkadaşlar. Mamma mia. Dur lan. Barley'i alacağım. Barley. Yo customers. Customers. Ben bunu istiyorum. Pap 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 pap. Giriyoruz savaş topuna. Hadi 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 bakalım bakalım. Geliyoruz savaş topuna. Bok gibi kahve yaptım, neyse. Tamam. Pam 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 pam. İki tane Barley var hem de kostümlü. Wow. Tamam. Up and around. Oh my bad. My bad.
My bad yanlış. My bad doğru. Aralarındaki fark ne diyeceksiniz? Ben de bilmiyorum. Rastgele bir şey buldum. Bir tık hızlı öldük. Neyse. Sık çalmayı seviyorum bazen arkadaşlar. En iyi Barley benim şu an. En çok kill olan benim. 3 kill. 3 kill 5 asist. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplar Arafat Bur aldı maçı. Gelirlerse basarım burada. Hiç cesurlanmayın lan. Ouch ouch, harbiden ouch lan, öleceğim. Lan. Oğlum adama baksana, adam dibimizde duruyor lan. Oğlum enayisin ya Nisa. Muhammed Bro. Muhammed Bro gerizekalı çıktı. Yıldız oyuncu kimmiş? Bak ha. Nasıl ben değerim? Yani en çok hasar almış. Okey, o da okey. Onu da okey, onu da okey, onu da okey. Tamam hadi bu olur, olur, olur. Pam pam pam, 8 kupa ne işime yarayacak ben de bilmiyorum. Hadi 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 gidelim, başlayalım bakalım ne alacağız. Ne alacağız. Haydi bakalım, 100 altın. Altınlar oyunda çok değersiz. Nasıl kullanacağımı ben bile bilmiyorum. Yani oyundan çok yaşadığımız şey bolluk olarak para. Clash Royale'de de öyle. Brawl Stars'ta da öyle. Ama Clash of Clans'ta öyle değil. Clash of Clans'ta para bitebiliyor. Öyle sıkıntılar var. Ama umurumuzda mı? Yeah. İleride Clash Royale videoları da çekmeyi... Clash Royale diyorum ay. Onları da çekeceğim de ileride Clash of Clans videoları çekmeyi de düşünüyorum arkadaşlar. Ondan dolayı şunun şey. Kostüm tek bu var. Barley birinci seviye olduğu için yüksek ihtimal o kadar düşük. Neyse. Birinci seviye Barley ile giriyoruz. Büyük başarı. Şak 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 şak. Elimle yavaş alkış yaptım da yavaş yavaş olmaz. Evet. Tamam. Şey. Tak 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 tak. Yapmasa keşke şöyle iğrençlikler ya. Abi nasıl ne? Cordelius nasıl attı? Manyak Cordelius. Ekonomik. Atma bir şeyler ekonomik. Bam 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 baram. Ben atacağım. Eslemetrik. Fantastik. Ne? Nasıl tuttu? Abi, her şey iç içe girdi dedim. Böyle Pernava, Pernava, Pernava. El Primo. El Primo. El Prima. Donomica. Victory. Fantastique. Bomba.
Let's go. Devam. Tak tak tak. İşte bu. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu andaki Türkler neyse aklıma geldi. Neyse boşver. Evet. Bu arada direkt bir dakika. Lan kulaklık. Tamam. Lan lan. Kara geceler üzerime titreyen çok sözüm var. Sende şey vardı bende yok mu sanıyorsun he? <laughs> O beni öldürdü, ben onu öldürdüm. Topu kimse dokunamadı daha. Danone. Garip mı? Melodi gol attı. Büyük başarı. Bari Pernaba. Baba ne? Ya sürekli babanı korkuyor melodileri çıkıyor ondan. Ya şerefsiz ya. Wow. Büyük başarı. Red modelmiş. Özel bir şey fırlattım. Biraz yanlışlıkla oluyor bazen. Evet. Bam. Evet. Abi yarım saat kastı biraz sinirim bozuldu. Günlük görevler. Aaaa! Yanlış anlamışım. Şey yaptım. İlk ve Mordecai. Regular show. Wow. Üçüncü seviye Barley. Wow. Oh my god. Abi bakalım. Şey 10 savaş kazanma. 30 kupa kası. Kolay. Sen ne 80 tane şimdi şey kazanma zamanı. Şip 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 şip. Hiçbir şey yapmadan kazansak da olur aslında şu an. Şimdi Mustafa F7 Kobra bekliyoruz. Babayla zor yarışırlar. Tak tak babayla zor yarış. Adam arkadaşımızın keyini nasıl neden çalarız? Bir toksiklik olsun. İki fantastik olsun. Koru beni. Koru beni. Koru beni lan. Top bende top. Türk Manavgat gol attı.
Let's do this.
Let's do this.
Kobra gol attı. Maç bitti. Fantastike. Arkadaşlar açık ve net bir şey söylemek istiyorum. Ben normalde Brawl Stars oynamayı pek sevmem. Clash Royale daha çok seviyorum. Ama yani her zamanki gibi para değil de eğlencesine başladım bu işe. Bu işe derken ya yani YouTuber'lara eğlencesine başladım. Çok istiyordum. Çok sevdiğim Minecraft YouTuber'larından falan nasıl yapacağımı öğrendim. Aa. Para gitti la. Mustafa Fo 7 gol attı. Büyük başarı. Adam bizim savunmacımızdı. Savunmacı ustaya dönüş. Ustayı kurtardım. Abi hayır. Abi Taret'i derin yendim yanlışlıkla. Yanlışlıkla derin yendim. Bence gelmeyecek ama. Vallahi tam görev bitirmelik elemanlar çıktı karşıma ya. Yanlışlıkla arkadaş eğlence ama. Öyle şeyler yaparım ben. Kobra, Mustafa Fo7, Türk Manavgat, büyük başarı. Ben niye sonlarda kalmaya başladım ya? Geçen en baştaydım, şimdi yok oldum. Tak. İkili vuruş. Abi öldüm ya. Seviye farkı. Seviye farkı yüksek mi?
Let's go get him.
Mustafa gol attı.
Let's go get him.
Mustafa bayağı iyi oldu lan. Mustafa'yı gitmeye başladı. Mustafa düşme. Mustafa gitme. Mustafa gitmiyor. Mustafa yapma. Mustafa yapıyor. İhanetçi puş. Bam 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 param. Aa, abi ikisi de gelmemiş, çıkmışlar. Aga be. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Edesini bekleyen kara geceler. Cimri Poco bu, cimri. Ben cimri elemanları yanlışlıkla <laughs> saklanma yeri yok. Neyse bir kişi öldürebilirim, büyük başarı. Hem de bir tane bile ulti tutturamadan. Ulti tutturamadan ilk öldüren eleman ben olabilirim. Victory! Büyük başarı. Tamam. Yıldız oyuncuyum. İşte bu. İşte bu. Bakalım. Evet. Gizemli mi? Gizemliyse boşver. Gizemliyse yaparım o el kolu. Ne yapıyorsun abi?
Bugünkü amacım sadece görev bitirmek. Normalde 3'tü ama bu ilk olduğu için birazcık uzun sürdü. Şimdi. Pam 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 pam. Lan oha! Yalnız bu kadar güçlü mü lan? Karşıma M çıkarsa olacak oydu. Let's ride. Toksik çıktı ya. Edgar. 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 Tam yungurun ki 12 12. Abi ne? Bunlar harbi takılmış. Bunlar harbi çok iyi tip. At oğlum gay. Lan at. Lan atsana. Oğlum harbiden beceriksizsin ya. Oğlum bir takımdaki herkes bir beceriksiz olur ya. Biri beceriksiz olur. Çok konuşmayayım neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. <laughs> Morallerim yerinde, yanlış anlaşılmasın. Sıkıldım sadece. Ben de bir dakika topluyorum şu an her şeyi. Yalayıp yıkıyorum. Günlük 3 zafer her gün. Wow. Bir dakika arkadaşlar. Pam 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 param. Yıldız şeylerini al, altın al, seni al, seni al. Dur, çok ileri gitti. Sen gel. Rastgele gele gele yıldız geldi. Destansı geldi. Bir şey vermez ki. Sen nasıl aldın mı? Neyse. Ucundan aldım herhalde. 3 seviye, 2 seviye pardon. 3 seviye diyorum. Oo, password'lere bakın pardon.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ayrıca oynamamı istediğiniz bir oyun olursa yorumlara yazabilirsiniz. Hepiniz sağlıcakla kalın.